Bahçeli Öcalan çağrısını yineledi mi? Bakalım ne yazıyor. Bahçeli Öcalan çağrısını yineledi. Erdoğan'ın adaylığı için anayasa değişikliği istedi. Eğer enflasyon canavarına kesif bir darbe indirilirse, Türkiye siyasi ve ekonomik istikrarın zirvesine çıkarsa, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip... Oğlum siz başladınız zaten. Bir şey diyeceğim. Enflasyon canavarı falan diyorlar televizyonda da sen onu gerçekten canavar mı sanıyorsun acaba? Bir şey diyeceğim. Bu gerçekten canavar mı sanıyor acaba? Enflasyon tam bir canavar. Bütün sınıf ondan korkar. Devlet sınıfın en çalışkanı. Neydi lan <laughs> gerisi? Enflasyon değil, enflasyon sıtra. Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Beni dinlediğinizi biliyorum. Enflasyon canavarı dediğimiz şey mecazi bir anlam. O gerçek canavar değil. Sen onu gerçek mi sanmıştın karikatürlerde görüp de? Böyle ağzına ateşler falan saç. Gerçek canavar değildi o. Sen böyle dışarıdan gelen, üzerinde enflasyon yazan ejderha şeklinde böyle kanatlı kanatlı şeyin üstüne öyle bir şey mi sanmıştın sen? Devlet kafayı kullandı, Apo'yu ters çevirdi yazmış. Şimdi <laughs> şey var ya, bir video yapmıştım uçaklı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Uçaklar falan geçiyor. Solo Türk. Türk yıldızları. Jet uçaklar falan geçiyor. Biz de seyrediyoruz falan. Böyle müzik falan da koydum. Gaza getirici müzik koydum. İzmir Marşı'nın böyle değişik bir versiyonu. Başlığa da şey yazdım. Bu video HDP'lileri bozkurt yapar. Bir de yorumlara yazmış. Doğru diyorsun abi. HDP'li arkadaşıma seyrettirdim. Bozkurt oldu. Öcalan çıksın da mecliste konuşsun diyor. <laughs> Ama tabii komik ama tabii Bozkurt sadece MHP'li demek değil. Özellikle Burhi falan çok kızıyor ona. Onlar hep böyle bozkurt işareti yapıyorlar ya. Benim çok şeyimde değil. O ne derler? İşaretlere ben çok takılmıyorum. Neden takılmıyorum? Mesela o arkadaşlar gibi benim kendi çevremde arkadaşlarımdan da var öyle. Poz öyle veren. Çok takılmıyorum çünkü artık her işaretim böyle şey yaptılar. Ne derler? Anlamını çok bozdular yani. Bozkurt mesela ben bozkurt işareti yapsam bana %100 diyecekler ki MHP'yi destekliyor. Eminim buna yani. Ne yapacağız? CHP'nin içinde 4 yıl kala aday mı arayacağız? Ne? CHP'nin içinde 4 yıl kala aday mı arayacağız? Bu kapsamda lazım gelen anayasal düzenlemeyi yapmak önümüzdeki görevler arasında olmayacak mıdır? Devlette devamlılık, siyasette istikrar, ona diktatörlük deniyor. Siyasi istikrar denmiyor. O onun nazikçesi. O onun nazikçesi. Obama'ya sor. Obama namağlup kazanır geçerdi. Neyse açık açık söylemiş en azından. Açık açık söylemiş şöyle. Bu onun kendi lafları olmadığını biliyoruz. Ona söyletiyorlar. Hadi diyorlar çocuğum sen git. Şunu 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 diyeceksin. Diyeceksin ki sen beni de çok destekliyorsun. Bu amca çok iyi amca. Onu hatırlıyor musunuz? Bu amca harika amca. Kılıçlar hain. Hatırlıyor musunuz onu?
Bu amca çok iyi amca diyeceksin. Bu amcaya oy verin diyeceksin. Türkiye yüzyılının inşası için Sayın Recep Tayyip, peki ben o önemli değil de şimdi mesela Hans gelse, Sam gelse, Herkel gelse, Frank gelse, Johnny gelse, Tony gelse ne olur? Ne olur? Öcalan'ın terörün bittiğini, PKK'nın lağvedildiğini açıklaması koşuluyla DEM Parti grubunda konuşma çağrısı APO'nun, her şeyden önce Öcalan değil o, APO. Sen de onu biliyorsun ama maalesef açılım yüzünden APO artık ülkemizde sadece bir DJ adı. Açılım yüzünden APO ülkemizde artık sadece bir ciğerci adı. APO'nun öyle bir yetkisi yok. APO çıkıp da bir şey sonra APO çıkıp PKK silah bıraksın dese ve APO'nun öyle bir yetkisi olsa, APO'nun gerçekten, APO diyecek ki mesela PKK silah bırak. Onlar diyecek ki tamam. Meme. Bunların mimi. APO 2 nokta üstü silah bırak. PKK tamam. Gerçekten öyle bir yetkisi olsa neden mecliste konuş? Ya örgüte hitap ediyor. Neden meclisin içine giriyor? Kaset şey anlamında yani. Müzik kasetleri var bende. Bak şu var ya şu. Nerede o? Bak şu. Oh. Şu kaset var ya bak, güzel güzel bir kaset değil mi? Hans. Sam. Freud ne demiş? Arkadaşlar Freud ne demiş? Boş bulduğun enseye vur demiş. Hans, Sam, Johnny, Tony, Frank, Herkel, büyük iki tane Merkel, birkaç tane de bonus. Sazan Su içerideyken silah bırakın dese olmuyormuş. Meclise söylemesi lazım. Meclise söylerse bırakacakmışlar. Yalnız bu ne kadar ilginçtir ki senelerdir bunlar PKK'yı bitirdik diyorlar. Senelerdir diyorlar ki PKK artık eylem yapamıyor. Ondan sonra bunlar sıkıştığı zaman, anayasayı falan değiştirmeleri gerektiği zaman DEM Parti, HDP, BDP, HADEP, DEHAP bunların desteğine ihtiyaçları olduğu zaman bir bakıyorsunuz terör örgütleri tekrardan terör eylemleri yapmaya başlıyor. Ondan sonra da hemen gazeteciler, yandaş gazeteciler çıkıp şey demeye başlıyor. Ya terörü bitiremiyoruz, analar ağlıyor. Terörü bitiremiyoruz, analar ağlıyor. Bari Öcalan desin ki terör bitsin, terör bitsin. Biz bunu niye düşünemedik ya? Müthiş bir şey değil mi? Aslında var ya en iyisi ne yapmak lazım biliyor musunuz? Yeni Doğan çetesinin başını, bak bunu hiç düşünemediniz siz değil mi? Yeni Doğan çetesinin başını meclise soksunlar. Çıkarsınlar hapisten. Belki de çıkmıştır, bilemiyorum. Çünkü sokarken gösteriyorlar da çıkarırken göstermiyorlar. Meclise gelsin, desin ki bir daha desin bu bebekleri öldüren bu çeteler bir daha yapmayın, böyle çetecilik yapmayın desin. Silah bıraktırsın bu çetelere. Teslim olmalarını sağlasın. Karşılığında da salalım bunu. Nasıl fikir? Milletvekili dokunulmazlığı da verelim.
Bu arada arkadaşlar, özellikle ticaretin içindeki arkadaşlar şey diyor. Neler olmuş acaba? Şey diyorlar. Bu suni gündem muhabbetleri dönerken arkadan arkadan bir sürü vergi paketi soktular diyor. Anlayamadığım olay şu. Nasıl bir Türkiye yüzyılı oluyor? Sen insanların kredi kartı limitine göz dikmiş adamsın. Şu anda kesinleşmedi ama iptal de edilmedi. Ama iptal edilse de fark etmez ki. Sen o kadar açsın ki ekonomik olarak, hükümet olarak, ekonomik olarak o kadar açsın ki insanlara diyorsun ki kredi kartı limitin yüksekse 750 lira ver bize. Şu telsiz kullanım bedeli başka ülkede yok. Benim bildiğim kadarıyla yok. Şurada aylık telsiz kullanım bedeli başka ülkede yok abi. Yurt dışına çıkma ücreti başka ülkede yok abi. İnanılmaz uydurmasyon vergiler başka ülkede yok abi. Ghost of Shugoki, adamlar ülkeye döviz nasıl sokarız diye düşünecekler. Böyle antin kuntin vatandaş silkme yöntemleri geliştiriyorlar. Cidden enteresan. Evet, çünkü neden biliyor musunuz? Ülkenin ekonomisinin düzelmesinin adamların umurunda değil. Ne umurunda? Kendilerinin zengin olması. Bir, ikincisi de öyle ya da böyle seçimi kazanmak. Başka hiçbir şey umurlarında değil. Öyle ya da böyle başka yöntemlerle seçim kazanabiliyorlarsa, muhalefet bunları kazandırtıyorsa o zaman neden kassınlar ki? Yerler içerler ülkede umurlarında olmaz. Sen ben umurlarında olmaz. Ne olsun ki? Türkiye'yi mi düşünecekti? Yani bir şey demiyorum. Ekonomi düzelmesini istemediklerini düşünüyorum. Tabii şöyle bir şey var. Şimdi bak adamların bir numaralı amaçları iktidarda kalmak, gücü ellerinde tutmak, değil mi? Yakında şey çıkar. Herodot muydu o? Yakında Herodot çıkar. Ya der sen şimdi anneni babanı seviyor musun? Kahvede konuşur gene. Anneni babanı seviyor musun? Tabii seviyorum evladım. Bu arada var ya, bu dediğim olursa hiç şaşırmayın ha, gerçekten olursa. Tabii ki seviyorum evladım. Peki sen anneni babanı seviyorsan ama kanunlar derse ki hayır sen sadece 4 sene sevebileceksin. 4 artı 4 sevebileceksin. Buna karşı olur musun? Daha fazla sevemeyeceksin. Buna karşı olur musun? Tabii karşı olurum. Ben annemi hep seviyorum. Siyasi istikrar istiyorum. Arkadaşlar bakın, üstü kapatılan, konuşulmayan çok önemli konulardan bir tanesi. Ümit Özdağ yırtılmıştı. Bir ay erken seçim yaptılar. Üçüncü kez aday olmasına izin verildi. Bir ay erken seçim yapıldı. Üçüncü kez aday olmasına izin verildi. Buna hiçbir şekilde sesini bile çıkartmayan CHP oldu. Yani kendisine muhalefet diyen partilerin birçoğu oldu. Böyle bir saçmalık olamaz. Diğer taraf olsa milli mücadele verirdi. İşte aradaki fark bu. Diğer taraf olsa milli mücadele verilirdi. Bakın yeni bir olay yaşanmış biliyor musunuz? Kızılay'ın, Kızılay şeyinin, derneğinin, kurumunun başkanının kızı %100 hatalı olduğu bir şekilde bir kişiye çarpıyor ve öldürüyor. Ölümüne sebebiyet veriyor. Allem ediyorlar, kallem ediyorlar. Kadını bir gün bile içeriye sokmamışlar. Bir gün bile içeriye sokmamışlar. Kadın şu anda tutuksuz yargılanıyor. Büyük ihtimalle hiçbir şey olmayacak.
İçeri sokmayacaklar. Bu neden önemli biliyor musunuz? Çok fazla gündem falan da olmadı. İşte bir iki kere böyle şey yazdı. Bir iki kere yabancı gazete falan yazdı. Bu neden önemli biliyor musunuz? Muhalefet işte adam olsaydı, bak anlatamadığımız olay bu. Biz muhalefetin adam olmadığını buradan biliyoruz. Bunu milli mücadele konusu haline getirdi. Bununla ilgili mesela hiçbir zaman susmazdı. Bütün gücüyle bu olayı gündemde tutardı. Bunun tam tersi olsaydı arkadaşlar, CHP mesela siyasi olarak güç kazanmış olsaydı ve CHP'li birisinin kızı böyle bir şey yapmış olsaydı ve bir katakulliye gelip bu işten sıyrılmış olsaydı, AKP, MHP kanadı bunun peşini hiçbir şekilde bırakmazdı. Hiçbir şekilde bırakmazdı. Aradaki fark bu işte. Ya da başka bir ülkede olsaydı. Mesela Republicanlar bunu yapmış olsaydı Demokratlar bunun peşini hiçbir şekilde bırakmazdı. Onlara loser diyoruz ama o kadar da değil. Demokratlar tabii ki de bunu yapmış olsaydı Republicanlar zaten bırakmazdı. Bu tür şeyleri cık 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 deyip ondan sonra da üstüne bile gitmeyince, gitmemenin sebebi nedir sizce? Bunu var ya o kadar büyütmeleri lazımdı ki bu olayı. O kadar büyütmeleri lazımdı ki full bununla ilgili, bu tür olaylarla ilgili konuşmalar lazımdı. Abicim hatırlıyor musun? Hatırlıyorsunuzdur illa. İyi Partili bir adam yanına gelen birisine, provokatör, provokasyon yapan birisine küfrediyor. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yanına gidiyor, kulağına küfrediyor adamın. Bunlar için bak saatlerce şey yaptılar. Program yaptılar. Saatlerce. Ben spor salonuna giriyordum. 3 saat sonra çıkarken hala konuşuyorlar. 5 kişi. Kamuoyundan özür dileyecek mi? Nasıl yapabilir böyle bir şey? Hiç hayatımızda bir küfür duymadık. Nasıl küfür edebilir falan.